Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız hepsi yerindedir. Bugün bu arka planda, bu mekanda çekeceğim son video olacak. Çünkü 13 senelik uzun bir serüvenin ardından artık San Francisco'dan, Silikon Vadisi'nden ve Kaliforniya'dan temelli olarak taşınmaya karar verdim. Sizler bu videoyu izlerken ben bu evi zaten boşaltmış ve büyük ihtimalle uçakta uçuyor olacağım. Peki bu kadar uzun sene sonra, 13 sene sonra San Francisco'dan, Silikon Vadisi'nden neden ayrılmaya, neden taşınmaya karar verdim? Nereye taşınıyorum ve bu taşınacağım yeri nasıl seçtim? Neden buraya taşınıyorum? Ve beni neler bekliyor? Hem pozitif hem negatif olarak beni neler beklediğini düşünüyorum. Biraz bugün sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. İsterseniz önce daha da fazla heyecan yaratmadan nereye taşındığımı söyleyeyim. Amerika'da, yine Amerika'da kalıyorum. Austin, Texas şehrine taşınıyorum. Yani Texas eyaletindeki Austin şehrine taşınıyorum. Birazdan neden bu şehri seçtiğimi detaylarıyla anlatacağım zaten. Fakat şöyle aslında biraz böyle bir deneme, bedava deneme süreciyle taşınıyor gibi söyleyeyim size. Öyle yapmaya karar verdim. Şöyle ki yarın taşımacılar geliyor. Bizim evi boşaltıyorlar. San Francisco'da bir depoya koyuyoruz bütün büyük ana eşyalarımızı. Yanımıza sadece iki tane bavul alıyoruz. Eşya, kıyafet vesaire. Ve Austin'e aslında birkaç aylığına bir Airbnb tutarak gidiyoruz. Asıl eşyalarımız burada kalacak. Biz 2 ay, 3 ay, belki 4 ay belli olmaz. Artık ne kadar icap ederse, sonuçta artık San Francisco'da kira vermeyeceğim için bana finansal olarak bir yükü de olmayacak. Oradan havasını soluyacağız. Orası bizim için doğru şehir mi? Bizden kastım da ben ve kız arkadaşım. Bizim için doğru şehir mi? Biz orada hakikaten uzun seneler mutlu bir şekilde yaşar mıyız? San Francisco'dan ayrıldığımızda değecek mi? Bu 2-3 ay sürecinde bunları anlamaya çalışacağız. Eğer içimize tamamen sinerse ve tamam ya burası şahane bir yermiş, burada çok güzel yaşarız biz dersek kalacağız. Ha demezsek yine severiz belki ama deriz ki ya güzel bir yer ama şimdi San Francisco'dan sonra kesmedi bizi. Aradığımız farklı şeyler vardı ama onları da bulamadık. Başka şeylerin aradığımızın farkında da değilmişiz San Francisco'dayken. O zaman 3 ayın sonunda, belki sene sonuna doğru ya da Ocak ayında tekrar San Francisco'ya geri döneceğiz. Nasıl olsa eşyalarımız burada. Burada yine bir ev bulup buraya yerleşiriz diye düşünüyoruz. Böyle bir plan yaptım. Öncelikle isterseniz şuradan başlayalım. Neden San Francisco'dan taşınıyorum? Ben bu şehirde 13 sene yaşadım. Yani yetişkinliğim dönemimin çok büyük bir kısmı, hatta hemen hemen hepsi burada geçti. Ben buraya 22 yaşında üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'dan direkt geldim ve 13 senedir de burada yaşıyorum. Burada okula gittim, master yaptım. Startup şirketlerde ilk defa kariyerime başladım. Çok başarılı startup şirketlerde çalıştım. Çok Değerli olduğunu düşündüğüm deneyimler edindim. 3,5 sene önce burada kendi şirketimi kurdum. 3,5 senedir de bu şirketi yönetiyorum. Çok da güzel gidiyor çok şükür. Peki neden şu anda bu kararı almaya karar verdim? Biraz bunları irdeleyeceğim. Açıkçası bir tane ana sebebi var. Birçok da ufak sebepleri var. Ana sebebine gelecek olursak San Francisco'nun şöyle bir problemi var. Eğer hayat kalitenizi belirli bir seviyenin üzerine çıkarmak istiyorsanız onun finansal götürüsü aşırı derecede yüksek oluyor. Ben de artık 35 yaşıma geldim ve hayatımda bazı konforları artık hiç sıkılmadan etmeden yaşayabilmek istiyorum. Yani burada şöyle bir örnek vereyim. Biz şu anda mesela bir oda bir salon San Francisco'nun çok güzel muhitlerinden bir tanesinde, işte Nob Hill, internetten bakarsanız görürsünüz. Burada yaşıyoruz. Çok şükür çok güzel bir yer. Ama ufak bir oda bir salon bir ev. İşte eski birazcık eski San Francisco evlerinden. Ve biz buraya yaklaşık 3000-3500 dolar bu muhitteki bir oda bir şeylerin şeyi bu meblağlarda. Fakat artık belirli bir yaştan sonra insan geniş bir alan arıyor. İstiyor ki bir bahçem olsun, ne bileyim orada bir mangal yapabileyim, arkadaşlarımızı ağırlayalım, daha geniş bir yerimiz olsun, daha lüks bir ortamda yaşayalım. Sonuçta bu kadar sabahtan akşama kadar çalışıyoruz, çok şükür iyi paralar da kazanıyoruz ama bunun getirisini çok fazla San Francisco'da alamıyoruz maalesef. Ve yani diyelim ki hadi iki odalı bir şeye geçtik. O zaman onların aylık kiraları 4000, 4500, 5000. Yani bir anda böyle uçuk seviyelere geliyor. Yani çok da söylenmek istemiyorum. Çok şükür onlara da para yeter. Ama insan biraz böyle bir analiz yapınca aylık kirayı o kadar verip yine çok az bir şey geçmesi Amerika'nın bambaşka yerlerinde çok daha farklı opsiyonlar varken çok saçma geliyor. Ev almak istiyorum mesela. Bu da bir tanesi. Ve burada yaşamak isteyeceğim bir evin bana değeri 1.2 ila 1.5 milyon dolardan başlıyor. Ki o da yani en tamam hadi okey alalım bari. Beni çok aşırı derecede mutlu edecek bir evden de bahsetmiyorum. Ha, böyle çok istediğim gibi, kafamdaki gibi geniş bir ev, 3-4 odalı, işte bahçeli öyle bir ev almaya kalktığınız zaman fiyatlar zaten 2,5-3 milyon dolara kadar çıkıyor. Benim de zaten öyle bir bütçem şu anda yok. Yani cebimde belki bir 5-10 milyon dolar olsaydı belki öyle bir şeye girerdim. Ha, o zaman da bambaşka tabii bir şey derdim kendime. Zaten 5-10 milyon dolar cebimde varsa San Francisco'da durmanın da pek alemi yok. Dünyanın her yerinde o parayla güzel bir hayat yaşanabilir. San Francisco'da sonuçta tamam teknoloji ekosistemi olarak şahane ama hayat kalitesi ve Yaşam tarzı olarak da o kadar optimal bir yer değil. Yani en büyük sebebi finansal. Çok daha artık konforlu bir hayat yaşamak istiyorum. Daha rahat bir ortamda yaşamak istiyorum. Geniş evlerde yaşamak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var artık, tabii yaş da ilerledikçe belki bu öncelikler de değişiyor olabilir. Bunları da yani yurt dışına taşınan arkadaşlar önceden bilsinler diye paylaşmakta fayda var. Yani istiyorum ki mesela ailem istediği gibi bize gelebilsinler, 2-3 ay yanımızda kalabilsinler Türkiye'den. Anne, baba, abi, abimin ailesi vesaire. Ya bu tarz konforları San Francisco'da sağlamak çok çok zor şu andaki itibariyle. O yüzden çok daha rahat, çok daha konforlu bir hayat yaşayabilmek için bu Bay Area denilen bu Silikon Vadisi bölgesinden dışarı çıkmak, ya dışarı çıkmak gerekiyor ya da çok absürt rakamlar harcamak gerekiyor. Dediğim gibi öyle bir bütçem maalesef yok. Dediğim gibi onun dışında birkaç farklı sebebi daha var. Bunlardan bir tanesi yine ufak bir sebep. Yani bu aslında kendi başına yeterli bir şey değil. Şehrin çok kötü yönetiliyor olması ve günden güne de bunun daha da kötü bir hale gelmesi. Yani yine aynısını söyleyeceğim. Eşek gibi çalışıyoruz, affedersiniz. Yüksek vergiler veriyoruz ama şehirden bize geri dönüş, yaşam kalitesi olarak dışarıdaki işte kirliliği olsun, yine bunu söyleyeceğim, belki aranızdan bazıları kızacak ama evsizlerin inanılmaz derecede artmış olması olsun, bunu evsizlere karşı bir şey olarak söylemiyorum. Tam tersi devletin bir görevi olarak söylüyorum. Yani bu problemin ana kaynağını çözmeye yönelik kesinlikle hiçbir adım atılmıyor. Hatta artık geçici çözümler de iflas etmiş durumda. Her geçen gün San Francisco sokakları adım adım atılamayacak kadar insan dışkısından işte eroin iğnelerine kadar ve yani dış görünüşünden size tehlikeli, çünkü çoğu uyuşturucu altında. Her an size saldırabilir mi, ne yapar hiç belli olmayan, yani onlar için de çok kötü bir durum. Onları kesinlikle hor gördüğümden falan söylemiyorum. Bunları yanlış anlamayın ama kendi perspektifimden de yaşadığım yerde bu kötü, benim hayatımı kötü etkileyen bir şey sonuçta. Bu tarz şeyler, bunlar tabii örnekler şehrin ne kadar kötü yönetildiğine dair. İyi yönetilen bir şehir değil, onun da etkisi var kesinlikle. Ondan sonra üçüncü bir sebep tabii ki Covid dönemindeki bu değişiklikler. Yani San Francisco dediğim gibi yaşadığınız mekan olarak sizi çoğu kişiyi zaten tatmin eden ne evler olsun ne vesaire. Yani şöyle söyleyeyim size, gerçekten abartmıyorum. Burada San Francisco'da bir evde bir bulaşık makinesi olması insanlar için bir sevinç kaynağı. Yemin ediyorum size abartmıyorum. Ve bu yani böyle işte dar gelirli insanlar falan için değil. Gayet teknoloji şirketlerinde çalışan, Amerikan averajlarının çok üstünde maaşlar kazanan insanlar için de bu geçerli. Yani çoğu evde bulaşık makinesi yok. O kadar böyle bir düşük bir yaşam kalitesi var nedense. Şimdi bu Covid döneminde bu evlere mahkum kalınca şehrin geri kalanından istifade ettiğimiz şeyler de bir anda gitti. Mesela ben kendi açıma söyleyeyim. Ben dışarıda yemek yemeyi çok seviyorum. San Francisco'nun dünya yemekleri açısından şahane bir yer. Her türlü yemeği bulabiliyorsunuz. İşte Japon mutfağından, sushisinden, Meksika mutfağına, işte Burma mutfağından, Hindistan, Tayland, envai çeşit Türk restoranına kadar her şey, her türlü yemeği, farklı farklı restoranlar çok güzel de tecrübe edebiliyorsunuz. Ben bunu mesela yaşamayı çok seviyordum. Bir anda bu bitti gitti. Belki bir seneye geri dönecek, göreceğiz. Onun dışında işte buraya çeşitli müzikaller vesaire onlar geliyor. Onlardan ben keyif alıyordum. O da biraz bitti. Sokaklar biraz ölü. İnsanlar tıkıldı evlere. Herkes kafayı yemek üzere. Bu aslında insana yaşadığı ortamın ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Bunun da tabii bir katalizör etkisi gösterdiğini söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi bu yani negatif yanları var ama pozitif yanları da çok var. İşte bu şehir hayatı falan aslında güzeldi. Bir de tabii en büyük pozitif tarafı nedir? Bu inanılmaz teknoloji ekosistemi. İşte teknoloji şirketleri, girişimcilik kafa yapısının burada herkeste olması, bütün teknoloji şirketlerinin burada olması bu insana inanılmaz katkı sağlayan bir şey. Ve ben bunun 13 sene boyunca inanılmaz bana katkı sağladığını gördüm. Ve hala da katkı sağlamaya devam ediyor. Fakat şöyle de bir şey var. Şimdi ben burada 13 sene geçirdim. 13 senede çok geniş bir çevre yaptım. Hem Türklerden hem Türk olmayan yabancılardan çok geniş bu teknoloji sektöründe sağlam bir çevrem var. Çok şükür kendi alanımda belirli bir ismimi de yaptım. Bu Amerikalıların tabiriyle track record deniyor. Yani geçmişte sıra sıra yaptığın çeşitli başarılar artık onlar senin boynuna taktığın madalyon oluyor. Artık insanlar seni onlarla, senin bir markan oluyor yani o bakımdan. Onlar da bende birikti. Şu saatte zaten Covid döneminde de bunu gördük. 6 aydır sonuçta evlerden çalışıyoruz, ofislerden çalışmıyoruz. Ne şu anda benim yaptığım işin, yani şirketimin müşterileriyle yüz yüze görüşme imkanımız oldu 6 aydır. Ve gördük ki hiçbir sekteye uğramadı bu işler. Mevcut işlerimiz kesinlikle bir sekteye uğramadı. Hiçbir müşterimizi kaybetmedik. Video görüşmeleriyle bu ilişkileri aynı şekilde devam ettirmeye devam ettik.
Hatta ve hatta aynı zamanda da çok daha fazla da iş kapattık. Yepyeni müşteriler kazandık. Hepsini de bunların video konferansla insanlarla birebir görüşmeden bunları yapabildik. Neden? Yani burada artık dediğim gibi o track record denilen geçmişteki bıraktığımız izi zaten insanlara gösterdiğimiz zaman artık o yeterli oluyor. Tamam artık o nokta onu aldıktan sonra zaten benim burada olmam, yok Texas'ta olmuşum, işte Doğu yakasında olmuşum, bana çok da bir etkisi olmayacağını fark ettim. Ha deseydim ki işte ya ben burada San Francisco'dayım şu anda, mesela bir yatırım roundu kovalıyorum. Her dakika işte haftada 3 kere farklı VC'lerle görüşme ayarlıyorum. O zaman başka olurdu. Ama şu an öyle bir durum yok. Zaten çevremiz şu noktada geniş ve onun da çok dünyanın her yerinden kullanılabilir bir noktada. O yüzden onun da bana çok büyük bir dezavantaj sağlayacağını kesinlikle düşünmüyorum. Ha birkaç aya belki fikrim değişir. Onu da zaten açık yüreklilikle sizle tekrar paylaşırım. Bu sebepten dolayı da yani buranın ceremesini aslında artık bana çok da faydası olmayan şeyler için çekmek günden güne daha mantıksız gelmeye başladı. O yüzden bunların hepsi bir anda böyle bir mükemmel fırtına olarak birleşince ben de artık buradan taşınmanın kararını verdim. Peki neden Texas'ı seçtim? Neden Austin şehrini seçtim? Bunların da 3-5 tane sebebi var. Bunları da listeleyeceğim şimdi. Birinci sebebi şu. Bir kere Austin, Texas, Amerika'nın teknoloji ekosistemi olarak en çok büyüyen, en hızlı büyüyen, en gelişen şehirlerinden biri. Şu anda Silikon Vadisi tabii ki tepede. Bunun dışında birkaç tane daha teknoloji merkezi var ve Austin bunların en önde gelenlerinden bir tanesi. İşte Los Angeles biraz öyle, New York biraz öyle, Seattle, Portland bölgesi biraz öyle. Austin de bunların çok önünde. Yani baktığınız zaman Facebook, Apple, Google, Tesla zaten şu anda çok çok büyük, en büyük fabrikalarından bir tanesini yapıyor. Yaklaşık 5 milyar dolarlık bir yatırımla. Çok fazla, bütün zaten büyük teknoloji şirketlerinin çok büyük ofisleri var. Onun dışında da sayısız kişi başına düşen startup sayısı Amerika'nın, yanlış bilmiyorsam, yanlış okumadıysam bir yerde en yüksek şehri. Sayısız startup var. Yani girişimcilik ekosistemi ve teknoloji ekosistemi orada da tabii Silikon Vadisi ile hiçbir yer, dünyanın hiçbir yeri kıyas kabul etmez ama kendi çapında var. Bu benim için neden önemli? Yani benim işim için dediğim gibi çok da aslında öyle bir ortamın içinde olmama gerek yok. Öte yandan öyle bir ortamın içinde olmak bana benzer kafa yapısındaki insanlarla çevre yapma imkanı sağlıyor. Yani ben oraya gidip de Bir anda kendimi hiç teknolojiyle alakası olmayan insanların arasında bulmayacağım. Tam tersi yine zaten Austin inanılmaz derecede göç alan bir şehir. Son 10-15 senedir inanılmaz derecede nüfusu arttı. Yanlış bilmiyorsam günde 150 kişi taşınıyormuş ve bu taşınanların çoğu da Kaliforniya'dan, Silikon Vadisi'nden <laughs> aynen benim gibi. Yani ben bunu ilk defa yapan biri değilim. Ben de zaten okuyup zaten bu tarz kararlara vardım. Austin'i seçtim. Çok büyük bir Kaliforniya nüfusu varmış zaten Austin'de. O yüzden benzer kafa yapısında teknolojiden anlayan, girişimciliğe kafası çalışan insanlarla yine aynı ortamda olacağım. Bu benim için bir avantaj. O yüzden bir teknoloji ekosistemi, yani Austin şehrinin ana yürütücüsü yine teknoloji olacak. Bu Austin şehrini benim için öne çıkardı Amerika'daki diğer şehirler arasından, bu bir. İkincisi, artık benim için hava da çok önemli. Şöyle ki bir kere Amerika'nın doğu yakasını komple eledim. Neden? Çünkü işte doğu yakasındaki en büyük şehirler New York, Philadelphia, Boston, Washington DC, bunların hepsi dört mevsimin yaşandığı ve çok net kış mevsiminin yaşandığı şehirler. 13 sene Kaliforniya'da yaşayınca, hiç kış mevsiminden uzak kalınca artık insan ona geri dönmek istemiyor. Austin'de çok sıcak bir şehir. Biraz fazla. Açıkçası o biraz korkutuyor. Ama net soğuk bir kışı yok. Yazlar biraz aşırı soğuk, pardon sıcak geçiyor. Öğrendiğim kadarıyla 35 ila 40 derece kadar çıkıyormuş bütün yaz boyunca. Ama senenin geri kalanı nispeten ılık, güzel, çok soğuk kış olmadan geçen bir yermiş. O yüzden hava bakımından da soğuk olmasını istedim, sıcak olmasında sıkıntı yok dedim. Onu da o şekilde hoşuma gitti. Bir başka avantajı da Texas deyince sanki benim de öyleydi. Aklımıza işte böyle çöller vesaire geliyor. Belki Texas çok büyük bir yer bu arada. Yani yüz ölçümü olarak Türkiye kadar bir yer. Belki hakikaten böyle çölümsü, daha kurak yerleri vardır. Fakat Austin'e ben gittim daha önce. İnanılmaz yeşil bir yer. Hatta şöyle söyleyeyim. San Francisco ve Kaliforniya'nın çoğundan çok daha yeşil bir yer. Zaten Kaliforniya belki biliyorsunuzdur. Aslında kurak bir yer. Susuzluğun olduğu bir yer. O yüzden böyle mesela burada çok uzun işte redwood dedikleri ağaçlar mesela onların olduğu yerler var. İnanılmaz yerler. Ama genel itibariyle özellikle San Francisco ve etrafı böyle baktığın zaman sarımsı ve kurak bir yer. Böyle çok fazla yeşilin olduğu bir yer değil. Çok fazla yağmur yağmadığı için. Senenin 9-10 ayı hiç yağmur yağmıyor mesela buraya. Öyle hesap edin. Austin tam tersi, inanılmaz derecede yeşillik. O beni bayağı hoşuma gitti. Bir de çok fazla sayıda nehir ve göl var ve insanlar suyla aşırı derecede haşır neşir. Mesela Kaliforniya'da, özellikle San Francisco'da okyanus kenarındayız ve okyanus inanılmaz büyüleyici bir su yapısı. Buna rağmen o suyla haşır neşir olamıyorsunuz. Uzaktan bakıyorsunuz hep. O da mükemmel bir şey ama Biz Türkiye'den gelen insanlar olarak suya girmeyi çok seven insanlarız. Ama burada girebileceğiniz tek su havuz. Belki etrafta biraz arabayla gittiğiniz zaman göller falan da oluyor ama öyle çok güzel girebileceğiniz sular yok. Austin'de şehir hayatının içerisinde insanlar bu nehir ve göllere, zaten içinden nehir geçen bir şehir. İkiye bölüyor şehri haritadan bakarsanız. Çok fazla suyla haşır neşir, su sporları, işte yüzme vesaire bu tarz şeyler var, aktiviteler var. Bu da benim hoşuma gitti. Yani sıcak bir yer ama o sıcak olduğu zaman o sulara girerek serinleyebiliyor insanlar. Bu da aslında bayağı bir hoşuma gitti. Bir başka sebep, Texas Amerika içinde baktığınız zaman muhafazakar bir yer. Yani Amerikan muhafazakarı, kırmızı eyalet dediklerimizden. Yani Republican, cumhuriyetçi yapısı olan bir eyalet. Fakat zaten Austin'i o kırmızı adı, kırmızı Texas'ta mavi bir demokrat adası olarak tanımlıyorlar. Genel olarak insanların politik görüşü liberal. Bu tamamen partiden bağımsız. Benim de politik görüşüm daha çok ultra liberalim demem ama liberal tarafa daha yakınım. Zaten yabancı bir ülkede göçmen statüsünde olduğumuz için yani aksanım var, tipim zaten beyaz Amerikalıya benzemediği için bizim gibi insanlar için liberal şehirlerde yaşamak elzem diyebilirim. Öbür türlü kendinizi yabancı hissetme olasılığınız daha fazla artıyor. İnsanlar daha fazla size böyle bir yabancıymışsınız gibi yaklaşıyor. Austin çok liberal bir şehir. O bakımdan o yüzden o da çok hoşuma gitti. O bakımdan da benim için uygun. Onun ötesinde tamam böyle yeşil vesaire güzel, daha büyük evler var. Daha ucuza alınabiliyor bu evler. Öte yandan yine de gayet canlı bir şehir. Yani şimdi düşündüğünüz zaman aslında San Francisco, San Francisco diyoruz ama San Francisco mesela bir İstanbul'la ya da bir New York'la ya da bir Londra ile karşılaştırdığınızda açıkçası onların yanında köy kalan bir yer. Ben ilk geldiğimde buraya İstanbul'dan bayağı bir yadırgamıştım. Sonra alıştım. Hoşuma gitmişti. Ama yani böyle inanılmaz canlı işte sabaha kadar hayat var, insanlar sokaklarda, öyle bir şehir kesinlikle değil. Austin de öyle değil. Yani ama yine de bir canlılık var. Böyle hani Amerikan tabiriyle in the middle of nowhere, etrafında hiçbir şey olmayan, sadece böyle işte evler vesaire olan bir yer değil. Gayet canlı, hatta canlı müziğin ana vatanı diyorlar orası için. İşte restoranlar vesaire, gayet canlı bir şehir hayatı var. Yani böyle tam hem böyle çok şehir hayatından çıkmış olmuyorsunuz hem de daha güzel bir geniş bir yaşam kalitesine ulaşabiliyorsunuz. Bana yani kağıt üzerinde sanki o iki dünyanın güzel bir karışımı gibi geldi. Ve tabii ki asıl en önemli sebebi San Francisco'dan özellikle yaşam masrafları olarak fersah fersah daha ucuz. Ha bu arada yanlış anlaşılmasın, Amerikan ortalamasının üzerinde hala. Yani o kadar Amerikan ortalamasına göre, Amerika'nın çeşitli yerlerine göre ucuz bir yer değil.
Buraya göre inanılmaz ucuz bir yer. Yani burada hani az önce diyordum ya benim yaşamak isteyeceğim bir evi işte çok böyle beni mutlu edecek bir evi San Francisco'da ya da bu Körfez bölgesinde alabilmem için 2 milyon dolar, 3 milyon dolarlara kadar çıkıyor. Orada 1 milyon doların altına alabiliyorsunuz. Yani üçte biri kadar bir fiyatı var. Ve böyle 4 odalı, 5 odalı, geniş bahçeli, yemyeşil. Yani burada hayalini kuramayacağınız yaşamları orada çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Hem onu elde ediyorsun, hem canlı bir şehrin yanındasın vesaire. Yani bunlar kağıt üzerinde baktığımda benim ilgimi çok çekti. Ama öte yandan en baştan da söylediğim gibi şak diye de ben işte buraya gidiyorum, artık taşındım ben de demek istemiyorum. Ben her zaman attığım adımları biraz böyle hem o adımı atmayı severim ama bir yandan da kontrollü atmayı severim. O yüzden böyle bir denemeyle kendime bir dönüş yolu bırakarak yapıyorum bunu. İnşallah yani gönlümden geçen hakikaten severim orayı ve kalmak isterim. Ama sevmezsem de kendimi buna zorlamayacağım. San Francisco'ya geri döneceğim. Burada hoşuma gitmeyen şeyler olduğu kadar çok daha fazla hoşuma giden şey de var sonuçta. Ve son olarak birkaç bir şey daha değinip artık bu videoyu sonlandıracağım. Nedir bunlar? Kafamdaki soru işaretleri neler? Şimdi birincisi şu, San Francisco'da 13 senede az önce de söyledim çok sağlam bir çevrem oldu. Özellikle Türk olarak burada çok sağlam bir Türk popülasyonu var, topluluğu var. Ve ben onlarla yakın ilişki kurmaya, o Türk ekosisteminden insanlarla arkadaş olmaya, beraber iş yapmaya çok alıştım. Şimdi bir anda onlardan biraz mesafe olarak uzaklaşacağım bir. Düzenli olarak görüşemeyeceğim buradaki Türk arkadaşlarımla. Yani baktığım zaman orada burada o kadar fazla arkadaş biriktirmişim ki zamanla. Bir anda şimdi onlar burada kalacak, uzaktan görüşeceğiz artık. Ve Austin'de o kadar geniş bir Türk tabii ki çevresi yok. Var. Biraz Facebook'taki gruplardan baktım. Çok kaliteli, işinde gücünde, teknoloji sektöründe çalışan çok kaliteli bir Türk ekosistemi var ama buradakinin çok daha ufağı. Bu arada eğer denk gelirse Austin'de yaşayan kimse izliyorsa bu videoyu muhakkak iletişime geçin. Ben oradaki bütün Türklerle tanışmak istiyorum, iletişim kurmak istiyorum, arkadaş olmak istiyorum. Bu da bir vesile olsun. Eğer izliyorsanız muhakkak LinkedIn'den vesaire ya da yorumlardan yazın. İletişim içine geçelim. Onun dışında benim kafamdaki <laughs> diğer bir soru işareti de okyanus olmaması. Austin'de okyanus yok. Tamam dere, nehir, göl, möl var da su var yani ama şimdi 13 sene okyanusun yanında yaşayıp o devasa su kütlesine alıştıktan sonra bir anda böyle biraz daha içte bir şehirde yaşamak açıkçası benim için ilk olacak. Sonuçta öncesinde de İstanbul'da yaşıyordum. O da çok büyük bir deniz Denizin yanındaydı. Bu beni biraz korkutuyor ama bakalım alışabilecek miyim, alışamayacak mıyım? Ama kafamdaki soru işaretlerinden kesinlikle bir tanesi bu. Başka bir soru işareti de San Francisco'daki benim en sevdiğim şeylerden biri Türk Hava Yolları'nın İstanbul'a direkt uçuşu olması. Tamam, uzun bir uçuş, 12-13 saatlik bir uçuş, ne taraftan gittiğinize bağlı. Fakat tak diye biniyorsun uçağa, İstanbul'a iniyorsun. O kadar değiştirmişti ki benim İstanbul'a, Türkiye'ye gelişimi. Öncesinde 2014'te başladı bu direkt uçuşlar San Francisco'dan İstanbul'a. Öncesinde işte yok Lufthansa ile Frankfurt üzerinden ya da British Airways ile Londra üzerinden gidip geliyordum. O inanılmaz yoruyordu, yolu uzatıyordu vesaire. Ama buna çok alıştım son 6 senede. Şimdi orada Houston Havalimanı'ndan, yani 2 saat arabayla mesafe. Araya böyle bir mesafe girdi. Houston Havalimanı'ndan İstanbul'a direkt uçuş var. O da birazcık kafamı kurcalıyor. Ama çok çözülmeyecek bir problem değil artık. Otobüsle vesaire 2 saatlik yolu gideceğiz ya da arabayla gidip oraya park edeceğim vesaire. O şekilde halledeceğiz. O da kafamı şey yapmıyor değil. Başka bir tanesi de videonun başında da bahsetmiştim. Dünya mutfakları burada inanılmaz iyi. Austin'de bunu çok bulabileceğimi açıkçası düşünmüyorum. Yani vardır muhakkak ama burasıyla kıyas kabul etmez diye düşünüyorum. O biraz kafamı kurcalıyor. Öte yandan Texas'a özel çeşitli yemekler var. Barbeküsü çok meşhur. Ben de gittiğimde yemiştim. Gitmeden önce ne kadar iyi olabilir diyordum. O kadar iyiymiş. Hakikaten bambaşka bir şey. Mükemmeldi. Bir de bu Tex-Mex dedikleri Texas ile Meksika yemeğinin biraz böyle bir füzyonu gibi bir şey. O da çok güzel. Et, yani et ağırlıklı steak dedikleri, biftek, bunlar da çok şey orada. Ben de zaten çok etobur bir insan olduğum için o bakımdan yani mutsuz olacağımı sanmıyorum ama böyle bir çeşitlilik olarak belki biraz eksik olabilir. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Yani gitmeden bunu söylemek zor ama yani bir kere gittim, gördüm, resimlerden de görüyorum. San Francisco buraya geldiğiniz zaman gerçekten büyüleyici bir şehir. O köprüyle şehre yaklaşırkenki görüntüsü, ne bileyim uçakla yaklaşırken yukarıdan buraya olan görüntüsü. Hakikaten diyor ki ya burada özel bir şeyler var. Burası özel bir yer. Onu size hissettiriyor. Gerçekten ben bu şehre özellikle akşamları şöyle uzaktan baktığımda çoğu sefer şey dediğimi hatırlıyorum. Ya nereden geldim ben buraya? Ne kadar şanslı bir adamım. Bunu fark bir anda böyle insanın suratına çarpan bir şey vardı. Bu büyü ya kesinlikle Austin'in de kendine has bir tarzı vardır muhakkak. Ama bu kadar büyüleyici bir şey olduğunu düşünmüyorum. Göreceğiz. Belki de vardır. Şimdi önceden de niyet okumaya gerek yok. Ama San Francisco için söyleyebilirim ki gerçekten baktığınızda çok etkileyici bir şehir. Biraz içine girince çirkinleşiyor, kirleniyor. Onun zaten şikayetimi yaptım videonun başında. Ama uzaktan baktığınızda gerçekten böyle bir tılsımı olan, onu hissettiğiniz bir şehir. Burada özel bir şey var dedirtiyor kendisi için. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Hepsi her şeyi anlatayım derken neredeyse yarım saati geçti sanırım videonun uzunluğu. Ama böyle böyle büyük bir karar aldım. Bakalım nasıl olacak, nasıl gelişecek. Ben zaten Austin'e gider gitmez videolara devam edeceğim. Yani videolarda bir aksama olmayacak. Oradaki tecrübemi de dediğim gibi açık yüreklilikle sizlere anlatmaya devam edeceğim. Belki bakarsınız 3-4 aya tekrar San Francisco'ya dönerim, hiç belli olmaz. Belki de çok hoşuma gider. Austin'de kalırım. Onu da anlatırım. Neyini sevdim, neyini sevmedim. Hepsini anlatırım. Ama şu anda beni bayağı güzel bir bilinmeyen macera bekliyor ve heyecanlandırıyor açıkçası. Bakalım nasıl geçecek. Eğer sorularınız varsa, Austin'de tecrübesi olan arkadaşlarımız belki izlemiştir, tavsiyeleriniz varsa, başka böyle büyük taşınmalar yaşamış insanlar vardır belki aranızda. Sizlerin de tavsiyeleriniz varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Artık bir sonraki video büyük ihtimalle Austin'den olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Austin'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.